Hak bir olur, dört mezhep niçin çıkmıştır? Hepsi nasıl hak oluyor? Kaç dakika var? Mezhepler mevzunu birkaç defa arz etmiştim. Bu bir içtihat mevzudur. Hak olduğu için dört olmuştur. Dört olduğu için de yine haktır. Hak olması dört olmasına mani değildir. Hem hak olur hem de dört olur. Nitekim peygamberlerin hepsi haktır ama yüz yirmi dört bin peygamber veya iki yüz yirmi dört bin peygamber vardır. Mürsellerin hepsi haktır, üç yüz on üç tane hadisin ifadesiyle mürsel vardır. Ülül azm peygamberlerin hepsi haktır, beş tane ülül azm peygamber vardır. Bu hakikati uzmanın ancak böyle çeşitli dimağ, istidat ve kabiliyetler sayesinde inkişaf edeceği, beklenilen şekli ve hüviyeti iktisap edeceği için doğrudan doğruya Allah tarafından ayarlanmış bir husustur. Bunun daha açık ifadesi şudur. Dini mübini İslam'ın, şeriatın birkaç yönü vardır. Bir yönü şeriatı fıtriyede cereyan eden eşya ve hadiselerin durumu. Diğer yönüyle bizim memur bulunduğumuz şeyler, bizim hayatımızda makes bulduğu şeyler veya bizden istenen şeylerdir. Bir diğer yönü de hakikati Ahmedi Aleyhisselatu Vesselam'da tabir caizse zuhur ve tecelli eden keyfiyettir. Kainatta cereyan eden eşya ve hadiselerin bir insan hayatında aynını görmek eğer düşünüyorsanız onu Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın hayatında göreceksiniz. Binaenaleyh hayatı hakikati Ahmedi Aleyhisselatu Vesselam aynen şeriatı garradır. Ve o aynen kainattaki eşya ve hadisatın harekatıdır. Bu ise çok çaplı bir mevzudur. Resul-i Ekrem'e kavrattırılmış, o bütün kainata, kainatta cereyan eden şeylere tevfiki hareket ederek hareket etmiş, davranışlarında bir eksik ve gedik olmamıştır. Eksik ve gedik olacağı yerde Allah kapamış, telafi etmiştir. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını yaşayan sahabe-i kiram yaşamış, müçtehid-i nizam yaşamış. Fakat görüş ufku, meseleleri kavrama, Kur'an'ı intikal etme mevzu, Efendimiz gibi olamadığından ötürü herkes kendi mizaç, meşrep ve anlayışına göre, naslara muvafık olmak üzere Hakikat-ı Ahmedi Aleyhisselatu Vesselam'ın bir yönünü almışlar. Onun için zayıf bir hadis dahi olsa Efendimiz ihtilaf-ı ümmeti rahmetun buyurmuş. Ümmetimin ihtilafı rahmettir buyurmuş. Bunun daha doğrusu ve daha kavisi benim ümmetim delalet üzerinde icma etmez, ittifak etmez sözüdür.
Demek oluyor ki mezhepler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de makes bulan, hakikati şeriatı adeta bölüştürüyorlar. Usulde olmasa bile teferruatta bölüştürüyorlar, herkes bir kısmını yaşıyor. Yoksa bütünüyle bir ferdin üzerine yüklense o götürülemeyecek bir yüktür. Bir bölüştürme, taksim işi vardır. Ve bunda da rahmet vardır. Mezheplerin iftirakında kolaylık vardır. Bir insanın bir mezhebe göre hareket ve davranışları uymazsa şayet, bilmeyerek hataları başka bir mezhebe uyduğundan dolayı affedilir, şeriata göre, İslam'a göre hareket etmiş sayılır. Allah öyle kabul buyurur ve mükafatlandırır. Bunları ayıran faktörlere gelince onu çeşitli vesilelerle arz ettim. Naslar karşılarına gelince bunları anlamada ayrı ayrı anlayışlar kendilerini ayrı ayrı mülahazalara, mütalalara götürmüş. Ayrı ayrı mülahazalar ve mütalalar ayrı ayrı mezhepler karşımıza çıkarmıştır. Evet, arz ettiğim için geçiyorum onu.